kırk bin video çözümlü soru, üç yüzden fazla konu anlatım videosu ile Türkiye'nin eğitim odaklı ilk ve tek sosyal ağı. Sen de hemen ücretsiz üye olarak sınava nokta com'a gir. Hem arkadaşlarına yarışmanın keyfini çıkar hem de binlerce çözümlü soru ile kendini dene.
Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir diyor soruda. İngiliz edebiyatının en ünlü yazarlarından biridir. Aşk, bağlılık, kin, dürüstlük gibi kavramlar üzerinde durmuştur. Canlı karakterler çizmesi onun yapıtlarının kalıcılığını sağlamıştır. Romeo ve Juliet, Kral Lear, Hamlet yapıtlarından birkaçıdır. Şimdi zaten İngiliz olduğu söylenmiş. Şıklara baktığımız zaman Dante İtalyandır, Montaigne Fransız, Cervantes İspanyol, Molière yine Fransız tiyatro yazarıdır. Burada İngiliz olan tek kişi Shakespeare'dir. Aynı zamanda Romeo ve Juliet, Kral Lear, Hamlet Shakespeare'in en ön, en önemli, en ünlü oyunlarıdır. Cevabımız C şıkkı.